Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz logaritma. Logaritmada neleri bilmemiz gerekiyor? Konunun özetini anlatacağız, detayıyla anlatacağız ve sonraki derslerimizde de videolarla katkıda bulunacağız. Logaritmik dediğimiz ifade normalde 3 üzeri 2 nedir dersek 3 üzeri 2 9'dur deriz. Normalde 3'ün ikinci kuvvetin 9 olduğunu ifade ederiz. Peki 3'ün kaçıncı kuvveti 5'e eşittir dediğimizde işte normal ortamda bildiğimiz sayı sistemlerinde bunu gerçekleşecek bir x değerini bulmamız zordur. Peki bunu nasıl yazacağız? 3'ün kaçıncı kuvveti 5'e eşittir? Bunu buradaki ifade üslü sayılarda taban olarak geçer. 3 bir tabandır. X üstür, 5 de işlemin sonucudur. Bunu logaritmaya çevirmemiz gerektiğinde şöyle çeviriyoruz. Logaritma yazıyoruz. Buradaki tabanla buradaki taban aynıdır. Logaritma 3 tabanında x'i sonuca yazıyoruz. 5 de logaritması alınan sayılardan biri. Yani logaritma 3 tabanında 5 eşittir x diye okunur. Bunu şu şekilde ifade edelim. A üzeri x eşittir b şeklinde yorumlandığında bunu logaritmaya çevirmek istediğimizde logaritma buradaki tabanla buradaki taban aynıdır. Logaritma a tabanında sonucu buraya yazıyoruz b'yi ve üssü de sonuca yazıyoruz. Eşittir x. Peki buradan geriye doğru logaritmaya nasıl geçiş yapıyoruz? Şöyle geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Bu eşittir. Şuradaki sembol yani b eşittir diye başlıyoruz. B eşittir a üzeri x diye yazıyoruz. A üzeri x diye yazıyoruz. Peki buradan bir iki tane logaritma tanımı verelim. Logaritma 2 tabanında 3 eşittir x olsun. Logaritma 2 tabanında x eşittir 5 olsun. Logaritma x tabanında 3 eşittir 4 olsun. Buradan üslü sayılara nasıl geçeceğiz? İse diyelim. İse ve ise diyelim. Evet, bu eşittir. Yani şuradaki sembol 3 eşittir 2 üzeri x şeklinde yazılır. Logaritmadan üstel sayıya geçiyoruz. Burada ise x eşittir 2 üzeri 5 şeklinde yazılır. 2 üzeri 5. Buradan ise 3 eşittir. 3 eşittir x üzeri 4 şeklinde yazılır. Bu 4 ise x üzeri 4 şeklinde yazılır. Peki üstelden logaritmaya nasıl geçeceğiz? Bunun örneklerini de ifade edelim. 3 üzeri 4 eşittir x. 3 üzeri x eşittir 5 ve x üzeri 2 eşittir 3. Buradan logaritmaya nasıl geçeceğiz? Logaritmaya geçiş yaparken şunu yapıyoruz. Logaritma buradaki tabanla buradaki taban aynıdır. Sonuç x'i buraya, evet eşitliğin diğer tarafında üssü de eşitliğin diğer tarafını yazıyoruz, 4'tür. Evet, diğer ifade ise logaritma aynı şekilde tabanla taban aynıdır 3. Sonucu buraya yazıyoruz. Eşitliğin diğer tarafında üssü yazıyoruz x'i.
Aynı şekilde buradaki x tabanıyla logaritmada yazdığımız x tabanı aynıdır. Sonucu buraya yazıyoruz 3'ü. Üssü de sonuca yazıyoruz, eşittir 2. Evet, logaritma genel olarak budur diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi logaritmanın ufak ufak kurallarına geçiş yapalım. Bir logaritma a tabanı dediğimiz zaman, a tabanında dediğimiz zaman logaritmanın tanımlı olabilmesi için a'nın kesinlikle nereden? Sıfırdan büyük olması lazım şeklinde ifade ediyoruz. 2. Logaritma şurada taban gösterirsek a tabanında b yazdığımız zaman bunu logaritma b bölü logaritma a şeklinde yazıyoruz. Logaritma a şeklinde yazıyoruz. Buradaki b ve a'nın ikisinin de pozitif olması lazım logaritmasının alınabilmesi için. Ayrıyetten bakın logaritma 1 0'a eşittir. Logaritma 10'da logaritma 10'da 1'e eşittir dediğimizde bu bilgileri kullandığımızda A'ya 1 yazamayız. Niye? 1 yazsak logaritma 1 sıfırdır. Payda 0 olunca tanımsız olur. Onun için A ve B ikisi de A ve B'nin ikisinin de pozitif. Aynı zamanda tabandaki şu A'nın sadece A'nın birden farklı olması lazım. Birden farklı olması lazım diye yazıyoruz. Logaritmanın tanımı. Üçüncüsü, logaritmayı tekrar yazalım. Logaritma A tabanında B eşittir X ise logaritmanın tanımı der ki B eşittir A üzeri X şeklinde yazılır. A üzeri X şeklinde ifade edilir. Devam edelim logaritmanın tanımına. 4 diyelim. Bakın bunun bir sonucunu yazacağız. Biz bunu 1 bölü logaritma A tabanında B diye yazarsak bunu paya attığımız zaman şu B ile A yer değişir. Logaritma B tabanında A şeklinde yazarız. Beşincisi, tabanları aynı olan iki tane sayının logaritması A tabanında X ve logaritma A tabanında Y dediğimiz zaman eğer bunların tabanları aynıysa logaritma yazar. Tabanlar aynı olduğu için A yazar. Bunların katsayıları 1 ise eğer 1 ise artı durumundaysa X ile Y çarpılır. X çarpı Y şeklinde yazılır. Bunun aynısının eksilisi olursa yani logaritma A tabanında X eksi logaritma A tabanında Y şeklinde yazılırsa tabanlar aynı olduğu için aynı logaritma A tabanında yazarız. Eksi olduğu zaman katsayıları 1 olursa X Y'ye bölünür. Bu şekilde ifade edebiliriz. Altıncısı, logaritma A üzeri M dediğimizde buraya da B üzeri M dediğimizde buradaki M, bakın M ifadesi şu paydanın başına geçer. Şuradaki N ifadesi de payın başına geçer. Geriye ne kalır? Logaritma A tabanında B kalır burada. A tabanında B. Buradaki bir özel durumu yazalım. Logaritma A tabanında A olursa bununla bu birbirine eşit olursa bunu logaritma A bölü logaritma A yazacağımızdan sonuç 1 olur diyebiliriz. Yedincisi, A üzeri, kuralların hepsini bir aşamada yazıyoruz. A üzeri logaritma m tabanında n yazdığımız zaman şu n ile a yer değişebilir. N ile a yer değişirse n üzeri logaritma m tabanında a artık buraya geçmiştir. M tabanında a şeklinde yazarız. En son 8.sini ise şöyle yazıyoruz. Ln x dediğimiz kavram logaritmanın e tabanında yazılanına denir. E tabanında yazılanına denir. Buna da doğal logaritma diyeceğiz. Logaritmanın tüm esasında vereceğimiz kuralları bu. Şimdi ufak ufak sorulara geçelim arkadaşlar. Evet, sorularımıza başlıyoruz sırasıyla arkadaşlar. Birincisi logaritma 6 tabanında 64 eksi logaritma 64 tabanında 16. Bu işlemin sonucu nedir? Şimdi bunu şu şekilde ifade edebiliriz. Önce 6 tabanında 64 ifadesi, tabi burayı 6 değil 16 şeklinde yazacağız. Bunu şöyle yazalım önce. 16'yı 2 üzeri 4 şeklinde yazıyoruz. 64'ü 2 üzeri 6 şeklinde yazıyoruz. Eksi 64'ü 2 üzeri 6 şeklinde yazıyoruz. 16'yı da 2 üzeri 4 şeklinde yazıyoruz. Soruya devam edersek bu 6 payın başına düşer. Şuradaki evet alalım. 4 ise paydanın başına düşer. Geriye logaritma 2 tabanında 2 kalır. Logaritma 2 tabanında 2'dir. Eksi. Bu 4 payın başına düşer. Bu 6 da paydanın başına düşer. Geriye yine logaritma 2 tabanında 2 kalır. Evet, ne dedik bir önceki sayfamızda? Bunlar eşitse bu işlemin sonucu 1'dir. Bunlar eşitse bu işlemin sonucu 1'dir. Buradan 6 bölü 4 sadeleştirirsek 3 bölü 2. Eksi buradan da 4 bölü 6 sadeleştirirsek 2 bölü 3 çıkar. Evet, 3 kere 3 9 eksi 2 kere 2 4. 9 eksi 4'ten 5 bölü sonuç 2 ile 3'ün çarpımı 6 kalacaktır diyeceğiz arkadaşlar. İkincisi. Evet, sorumuz şu olsun. Logaritma 2 tabanında x eşittir logaritma 3 tabanında 27 eksi logaritma 2 tabanında 1 eksi logaritma kök 2 tabanında 2 nedir? İşlemimizin sonucu nedir? 2 tabanında x dursun. Logaritma 2 tabanında x dursun. Şu 27 yerine 3 de dursun. 27 yerine 3'ün küpü yazarsak eksi. Unutmayalım. Taban ne olursa olsun logaritma 1 her zaman 0'dır. 0'ı yazdık. Evet, burada ise kök 2 yerine köklü sayılar kuralı gelince 2 üzeri 1 bölü 2 yazarız. Şurada da 2 vardır. Yine düzenlemeye devam edelim. Logaritma 2 tabanında x. Şu 3 başa düşerse 3 başa düşer buraya. 3 tabanında 3 de 1'dir yazmıyoruz. Eksi. Buradaki 1 bölü 2 paydanın başına düşer. Paydanın başına düşer. Geriye logaritma 2 tabanda 2 kalır. O da 1'dir.
Evet, düzenlersek 3 eksi ters çevir çarparsak burası 2'dir. 3 eksi 2 nedir? 1'dir. Yani logaritma 2 tabanında x 1'e eşitmiş. Logaritmanın tanımı gereğince bu eşittir. X eşittir 2 üzeri 1 yani 2 şeklinde yazılır diyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebiliriz. Şimdi diğer sorularımıza yavaş yavaş geçiyoruz. Üçüncü sorumuz. Evet, üçüncü sorumuzda da bakın direkt ln x eksi logaritma 7 tabanında 1 bölü 7 artı logaritma 3 tabanında 1 bölü 3 eksi logaritma 2 bölü 3 tabanında 27 bölü 8. Soru biraz karışık gibi duruyor olabilir. Ama soru basit bir sorudur arkadaşlar. Ln x eşittir tabi. Ln x dursun. Evet, logaritma 7 tabanını yazıyoruz. 1 bölü 7 yerine de üslü sayılar gereğince 7 üzeri eksi 1 yazıyoruz. Logaritma 3 tabanı duruyor. 1 bölü 3 yerine 3 üzeri eksi 1 yazıyoruz. Logaritma 2 bölü 3 tabanı dursun. 27 bölü 8 3 bölü 2'nin küpüdür. Peki 3 bölü 2'nin küpü yerine 2 bölü 3'ün yer değiştiriyorsam üzeri eksi 3. kuvveti şeklinde yazabiliriz. Devam ediyoruz. Ln x eşittir. Eksi 1 başa düşer. Logaritma 7 tabanda 7 kalır, o 1'dir, yazmıyoruz. Artı eksi 1 başa düşer. Logaritma 3 tabanda 3 kalır, o da 1'dir, onu da yazmıyoruz. Eksi. Eksi 3 başa düşerse artı 3 olur. Geriye logaritma 2 bölü 3 tabanında 2 bölü 3 kalır, o da 1'dir, onu da yazmıyoruz. 3'ten 2'yi çıkarsak 1 kalır. Ln x dediğimiz 1'e eşitmiş. Ln dediğimiz en başında dedik neye eşittir? Logaritma e tabanında x neye eşitmiş? 1'e. Buradan şu eşittir, x eşittir. E üzeri 1 şeklinde yazılıyordu. Yani o da nedir? E'dir diyeceğiz arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuza geçiyoruz. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Dördüncü sorumuzda diyor ki logaritma 5 tabanında, logaritma 3 tabanında, bir daha parantez açalım. Logaritma 2 tabanında 2x artı 4 sıfıra eşitse x nedir? Logaritmanın tanımı gereğince burası 5. Şurası eşittir 5 üzeri 0'a. Yani yeniden yazalım. Logaritma 3 tabanında, logaritma 2 tabanında 2x artı 1 dediğimiz ifade 5 üzeri 0'a yani 1'e eşittir. Bir logaritma daha kullanalım. O zaman burası eşittir. Logaritma 2 tabanında 2x artı 1 dediğimiz ifade 3 üzeri 1'e eşit, yani 3 eşittir. Buradan bir hamle daha yapalım. 2x artı 1 bu sefer 2 üzeri 3'e eşittir. Bu üzeri buna. Yani bu üzeri bu dediğim zaman logaritma kavramı ortadan kalkıyor. 2 üzeri 3 8'e eşittir. Evet, artı 1'i diğer tarafa atarsak eksi 1 diye 7 olur. 2x 7'ye eşitse x dediğimiz değer nedir? 7 bölü 2'dir diyeceğiz arkadaşlar. Buradan da bu sonucu bulabiliriz. Evet, diğer bir sorumuza geçiyoruz. Beşinci sorumuza geçiyoruz. Logaritma 3 tabanında, logaritma 4 tabanında, logaritma 2 tabanında x 1'e eşitse x nedir? Evet, buradan şunu yapıyoruz. Burası eşittir. 3 üzeri 1 dediğimizde logaritma kayboluyor. Yani yeniden yazalım. Logaritma 4 tabanında, logaritma 2 tabanında x dediğimiz ifade direkt 3 üzeri 1'e eşittir, 3'e eşittir. Buradan da şurası eşittir dediğimizde logaritma 2 tabanında x nedir dediğimizde şuradaki logaritma kalkıyor. Eşittir. Şurası 4 olduğu için 4 üzeri 3'e eşit olur. 4 üzeri 3 de 64'tür. Buradan tekrar bir hamle daha yapıyoruz. X eşittir. 2 üzeri 64 yazdığımızda logaritma kalkıyor. X eşittir 2 üzeri nedir diyoruz? 64'tür diyoruz arkadaşlar. Evet, bir sonraki sorumuz, 6. sorumuz. Logaritma 3 tabanda 2a'ya eşit ise 1 bölü 27 üzeri a eksi 1'in a tür 27 üzeri a eksi 1'in sonucu nedir? Evet. Buradan logaritmanın tanımı gereğince bu eşittir. 2 eşittir 3 üzeri a'dır. 3 üzeri a. Yani biz 3 üzeri a gördüğümüz yere 2 yazacağız. Bunu düzenlersek 27 üzeri a eksi 1'i 27 üzeri a çarpı 27 üzeri eksi 1 yazarsak 27 üzeri eksi 1 paya geçince 27 üzeri artı 1 olur. Bölü 27 yerine 3'ün küpü yazar. Bir de a'ncı kuvveti varsa üstünün üstü normalde çarpılır ama biz çarpmayacağız, yer değiştireceğiz. 27 bölü a ile 3 yer değişirse 3 üzeri a'nın küpü olur. 27 dursun. 3 üzeri a gördüğümüz yere ne yazabilirdik? 2. O zaman bunu silip yerine 2 yazarsak 2'nin küpü olur. Yani 27 bölü 8 olur diyeceğiz bu soru için arkadaşlar. Evet, sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. X eşittir logaritma 3 tabanında 175'in x'in aralığı hangi aralıktadır onu bulacağız. Bir kere 3 tabanında 175 dediğimiz ifade, 3 tabanında 175 dediğimiz ifadeyi yazalım. 175. Bakın bu 3 tabanında 3 üzeri 4 ile yani 81 ile 3 tabanında 3 üzeri 5 yani 243 aralığındadır. Yani 175 81 ile 243 aralığındadır. Niye böyle yazdık? Çünkü burada 4 başa düşerse 4 çarpı logaritma 3 tabanında 3 1'dir. 4 kalır. Burası logaritma 3 tabanında 175'tir. 5 başa düşerse 5 çarpı logaritma 3 tabanında 3 o da 1'dir. O zaman şu dediğimiz değer yani x değerimiz 4 ile 5 aralığında değerler alır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuz. X eşittir logaritma 2 taban 27 tabanında 3 üzeri logaritma 3 tabanında 27 ise logaritma 3 tabanında x nedir? Evet, şunu önce bir halledelim. Logaritma 27 tabanında 3 dediğimiz ifade 27 yerine 3'ün küpü yazarsak üstünde bir de şurada 3 var. Şu 3 tabanda olduğu için paydanın başına gelir. Yani 3 buraya gelir. Payında 1 vardır. Geriye logaritma 3 tabanda 3 kalır. 3 tabanda 3 kalır. 3 tabanda 3 1'dir. Sonuç 1 bölü 3'tür. Şunu söyleyeceğiz. Şunun yerine şu yuvarlakla gösterdiğimiz ifadenin yerine 1 bölü 3 yazacağız. Peki yukarıya ne yazacağız? Şunu unutmayalım. Logaritma 27 tabanda 3 sonucu 1 bölü 3 ise 3 tabanda 27 ise yani bunlar yer değiştiriyorsa burada da pay ve payda yer değiştirir. O da 3 bölü 1 olur. Yani 3'tür. 1'in küpü 1'dir. 3'ün küpü de 27'dir diyebiliriz. Ya da 3'ün küpü yazarız. Bize sorulan şu ifade logaritma 3 tabanında x yerine de 1 bölü 3'ün küpü yazarsak bunu da paya attığımız zaman 3 üzeri eksi 3 şeklinde yazabiliriz. Eksi 3 logaritma tanımı gereğince başa düşer. Eksi 3. Logaritma 3 tabanda 3 kalır. 3 tabanda 3 1'dir. 1 ile eksi 3'ü çarparsak sonuç eksi 3'tür diyeceğiz arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuza geçiyoruz. Logaritma 5 tabanında 124 faktöriyel eşittir a ise logaritma 5 tabanında 125 faktöriyel nedir? Bakın biz ne yapıyoruz? Bu soruluyor, bu veriliyor. Sorunun içinde veriyi oluşturmamız lazım. O zaman şöyle yazıyoruz. 5 tabanında 125 faktöriyel yerine faktöriyel kavramı gereğince 125 çarpı 124 faktöriyel yazabiliriz. Logaritma çarpma için şunu diyor bize. Logaritma 5 tabanında 125, 125 yerine 5'in küpü yazıyoruz. Artı 5 tabanında 124 faktöriyel şeklinde toplam olarak yazabiliyorduk. Çarpım varsa bunları toplam olarak yazabiliyorduk. Evet, şu 3 başa düşerse şurası 1'dir. 1 ile 3'ün çarpımı 3'tür. Artı. Buranın da ne olduğunu verilerde bize verilmişti. Bakın 5 tabanında 124 faktöriyel A ise burası da A yazarsak sonuç 3 artı A'dır diyeceğiz arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuz. Logaritma 3 tabanında logaritma 2 tabanında 32 eşittir logaritma 9 tabanında x. Sorumuz bu. Evet, şu 32'yi silip yerine bakın yeniden yazalım. Logaritma 3 tabanında logaritma 2 tabanında 32 yerine 2 üzeri 5 yazarsak bu 9 dursun ve x dursun. Bu 5 de başa düşerse şuraya 2 tabanında 2 1'dir. 1 ile 5'i çarparsak 5'tir. O zaman logaritma 3 tabanında 5, logaritma 9 tabanında 3'ün karesi diye yazarsak bu karede paydanın başına düşer şöyle. Evet, bu şekilde baktığımız zaman bu 1 bölü 2 de bunun üstüne geçer aynı zamanda. Yani logaritma 3 tabanında x üzeri 1 bölü 2 olur. Eşittir. Logaritma 3 tabanında 5'tir. Tabanlar eşit, logaritmalar da eşitse şunlar da birbirine eşittir. Yani x üzeri 1 bölü 2 5'e eşittir. Her iki tarafın karesini alırsam, bunun karesini alırsam, bunun da karesini alacağım. Kare ile bu birbirini götürür. O zaman x eşittir 5'in karesi. Yani 25 kalır diyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine sizin için sorular yazdık. Bakın birinci sorumuz budur. Birinci soruyu çözelim. 49'u silip uzun uzun yazmıyoruz. 7'nin karesi yazıyoruz. 8'i silip 2'nin küpü, 512'yi de silip 2 üzeri 8 yazıyoruz. 4 yerine de 2'nin karesi yazıyoruz. Ne demiştik? Üstteki 2 başa düşer. Üstteki 2 başa düşerse logaritma 7 tabanında 7 kalır, o da 1'dir. Artı. Üstteki 8 başa düşer bölü tabanın üssü ise paydaya düşer. Geriye logaritma 2 tabanında 2 kalır, o da 1'dir. Evet, burada şu üstteki 2 başa düşer. Geriye logaritma 2 tabanında 2 kalır, o da 1'dir. İşlemi yaparsak 2 kere 1 2. Burası nedir? Burası 8 bölü 3'tür. Evet, 2 artı şurası nedir arkadaşlar? 2 artı 2 4'tür. 4 artı 8 bölü 3 kalır işlemin sonucu. Bunu da hesaplarsak 12 8 daha 20 bölü 3'tür diyeceğiz. Evet, burada bakın başında bir sayı varsa bunu yok edelim, üstüne alalım. O zaman logaritmaları eşitse içleri de eşittir. O zaman x üzeri a dediğimiz ifade a çarpı x'e eşittir. Bunu söyleyebiliriz. Hatta her tarafı x'e bölersek x üzeri a bölü x, o da x üzeri a eksi 1'dir. A'ya eşit olur. Bunu söyleyebiliriz buradan. Evet, buradan ise 64 yerine 2 üzeri 6 yazarız. Bu 6'yı da başa atarız şöyle. 2 tabanında 2 kalır, o 1'dir. 1 ile 6'nın çarpımı 6'dır. Logaritma 3 tabanında 6 eşittir logaritma 9 tabanında. 9'u da şöyle yazarız. 3'ün karesi diye yazarız. Kare paydaya düşer.
Burada x vardır. Bu 1 bölü 2 başında olmaması lazım. O 1 bölü 2'yi de şuranın üstüne atarız. O zaman şurada tabanlar eşitse 3 ile 3 eşitse o zaman 6 ile de şu birbirine eşittir. Yani x üzeri 1 bölü 2 dediğimiz 6'ya eşittir. Her iki tarafın karesini alırsak x eşittir 36 olur. Evet, burada buraya sabit tutuyoruz. Logaritma 10 tabanında x yazıyoruz. Eşittir. 2 üzeri 3'e eşit dediğimizde logaritma kalkar. 2 üzeri 3 8'dir. Buradan ise bu eşittir, x eşittir. 10 üzeri 8 dediğimizde de bu logaritma kalkar. X 10 üzeri 8'e eşittir diyeceğiz. Evet, burada şu soruluyor bize. Payda eşitlersek x artı y bölü x çarpı y soruluyor. Zaten x artı y'nin şuranın 20 olduğunu biliyoruz. Bölü. X çarpı y'yi şöyle bulalım. Logaritma toplam durumunda şunu söyler. Logaritma toplam durumunda katsayıları 1 ise bir tane logaritma yazılır. X ve y çarpılır. X çarpı y eşitmiş kaça? 2. Şimdi burada söylüyoruz. Eğer logaritmada bir taban yoksa esasında vardır ve 10'dur. Taban yoksa buraya 10 yazabilirsiniz. O zaman logaritmanın tanımı gereği x çarpı y dediğimiz ifade eşittir. 10 üzeri 2 olur. Logaritma kalkar, o da 100'dür. Yani x çarpı y 100'dür. 20'yi 100'e bölersek sonuç 1 bölü 5'tir diyeceğiz. Evet, burada tabanlar gördüğümüz gibi aynıysa bunu bir tane logaritma yazıp tabanını da aynı yazıp eksi durumunda olduğu için bu buna bölünür. A artı 8 a'ya bölünür. A artı 8 bölü a yazılır. Sonuç 1'e eşitmiş. Peki 1 nasıl olur? Şöyle de yazabiliriz. Bu eşittir. Logaritmanın tanımı gereği a artı 8 bölü a eşittir. 3 üzeri 1'dir. Logaritma kalkar 3'e eşittir. İçler dışlar yaparsak a artı 8 neye eşittir? 3 ile a'nın çarpımı 3a'ya eşittir. A'yı sağa atarsak 2a 8'e a 4'e eşittir. Eğer a yerine 4 yazarsak burada bu soruluyor bize. 4 kere 3 12, 15 daha 27. Logaritma 9 tabanda 9 yerine 3'ün karesi 27'dir. 27 de 3'ün küpüdür. Şu 3 başa düşer bölü şu 2 de başa düşer. 3 bölü 2 kalır. Burada da logaritma 3 tabanda 3 kalır. O da 1'dir. 1 ile 3 bölü 2'yi çarparsak sonuç 3 bölü 2'dir diyeceğiz. Evet, sorumuz bu. Eksi durumunda ne yapıyorduk? Eksi durumunda bölüyorduk arkadaşlar. Yani logaritma x bölü y eşittir 1 bölü 2 yazıyoruz. Buradan hiçbir şey yoksa burada 10 tabanı vardır. O zaman şöyle yazabilir miyiz? X bölü y eşittir 10 üzeri 1 bölü 2 yazarız. 10 üzeri 1 bölü 2. X bölü y dediğimiz ifade budur. Bize x soruluyorsa şunu ifade edebiliriz. Y'yi yalnız bırakırsak y eşittir. Yer değiştirirsek x bölü 10 üzeri 1 bölü 2 yazabiliriz. Y gördüğümüz yere. Y gördüğümüz yere x bölü 10 üzeri 1 bölü 2 yazarsak artı 1 de x var eşittir 2 çarpı kök 10 artı 1 yazabiliriz. Evet, buradan 10 üzeri 1 bölü 2 kök 10 demektir. Payda eşitlersek kök 10 çarpı x artı x Kök 10'la da bunu çarparsak 2 kök 10 olur. 2 kök 10'la kök 10 artı 1'i çarparsak 2 kök 10'la kök 10'u çarparsak 20 artı 2 kök 10'la 1'i çarparsak 2 kök 10 gelir. Burada payda eşitleyip x parantezine alıp düzenleme yaparsak x'i bulacağız arkadaşlar. Evet, burada ise çarpım durumunda toplam demektir. Ln de olsa logaritma da olsa aynı. Ln x çarpı y yerine ln x artı ln y şeklinde yazabiliriz. Eşitmiş kaça? 2a'ya. Bölüm durumunda da çıkartma yazacağız. Ln x eksi ln y şeklinde yazabiliriz. Bu da 2b'ye eşitmiş. Sorulan soru x nedir? O zaman taraf tarafa toplayalım gelin. Ln y'ler birbirini götürür. Ln x, ln x daha 2 tane ln x'tir. Bunları toplarsak 2a artı 2b'dir. 2 parantezini alırsak a artı b oluşur. 2'ler birbirini götürür. Ln x dediğimiz ifade a artı b'ye eşittir. Ln dediğimiz sembol logaritmanın e tabanında yazılanıdır. Eşittir a artı b yazarsak. Buradan x'i yalnız bırakırsak e üzeri a artı b deriz ve logaritma kaybolur. X dediğimiz e üzeri a artı b'dir diyeceğiz. Evet, soru 5 tabanında 20 verilmiş, 4 tabanında 20 soruluyor. Bakın ne yapıyoruz. Biz bunun tersini düşünelim. Logaritma 20 tabanında 5 nedir? Bunlar yer değiştirirse şuradaki pay ve payda yer değişir. O 1 bölü a'dır. Bize bu soruluyorsa biz bunun bir de tersini düşünelim. Logaritma 20 tabanında 4'ü bulalım. Sonra 4 tabanında 20'yi bulalım. Peki bunu şöyle yapalım. Bunun sonucu şuranın sonucunun x olduğunu düşünelim. 20 tabanında bakın 20'yi çarpanlara ayırırsak 5 ve 4 diye 20 tabanında 5 artı 20 tabanında 4 diye yazabiliriz. 20 tabanında 4 diye yazabiliriz. 20 tabanında 5'in sonucu şurası 1 bölü a'dır. 1 bölü a. 20 tabanında 4'ün sonucunu bilmiyoruz. X dedik. 20 tabanında 20 de bunlar eşit olduğu için 1'dir. Buradan x'i yalnız bırakırsak 1 eksi 1 bölü a. Yani a eksi 1 bölü a çıkar. Biz x'in a eksi 1 bölü a olduğunu bulduk. Bize ise tam tersi. Logaritma 20 tabanında 4'ü bulduk biz a eksi 1 bölü a. Logaritma 4 tabanında 20 dediğimiz zaman bunlar pay ve paydası yer değiştiriyor. A bölü a eksi 1 kalıyor arkadaşlar. Evet, burada paydada bir ifade varsa paya geçtiğinde şunla taban yer değiştiriyor. Logaritma x tabanında 5 oluyor. Bu da aynı şekilde logaritma x tabanında 3 oluyor. Bu da aynı şekilde logaritma x tabanında 30 oluyor. Tabanlar aynı olduğunda şunu yazıyoruz. Logaritma x tabanında. Şunlar çarpılabilir. 5 ile 3 çarpılır 15. 15 ile de 30 çarpılır 450 olur. Sonuç neye eşitmiş? 1 bölü 4'e eşittir. Buradan ne diyebiliriz arkadaşlar? Buradan şunu kullanabiliriz. 450 eşittir x üzeri 1 bölü 4'tür. Buradan her iki tarafın dördüncü kuvvetini alırsak x eşittir 450 üzeri 4 çıkacaktır. X dediğimiz değer arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz sadece. Evet, bugünkü dersimiz logaritma ile ilgili derslerimiz ve soru çözümlerimiz bitti. Bir sonraki videomuzda tamamen bununla ilgili test soruları çözümü yapacağız arkadaşlar. 2 veya 3 ders veya işte ona uygun olarak test çözümü yapacağız. Konunun pekişmesi amacıyla lütfen onları dinleyin. Size iyi günler diliyorum.